Ve sonra tabii aklında acaba bu kalıcı mı diye hemen ikinci soru dolaşmaya başlıyor ve kendilerini test ediyorlar.
Hı hı. Tabii. Ya bu sevimli hikaye aklımda kalacak mı diye düşünüyorum tabii şu anda.
Şimdi bunu şöyle düşünün. Nilüfer'in bilinçaltında hamam böceği dendiğinde bir görüntü, bir olay vardı onu rahatsız eden.
Hı hı. Hı hı.
Şu anda biz bilinçli bir şekilde içeri girdik. Oradaki o çalan olumsuz C D'yi oradan çıkarttık ve hamam böceği dendiğinde oraya başka bir C D yerleştirdik ve artık fonda hep o çalışıyor.
Hı hı.
Yani Nilüfer e, onu bir daha düşünmek durumunda değil.
Hı hı.
Oradaki o duygusunu, dürtüsünü değiştirmiş olduk.
Evet, bunu aslında her şeye e, uyarlayabiliriz değil mi? E, korktuğumuz fobilerde kullanabiliriz.
Bas. E, bunu kullandığınız hayvanlarda bu şekilde kullanabilirsiniz. E, ama işin daha ilerisi işte o dokuz tane önemli tekniği var N L P'nin.
Hı hı.
Biz bu şekilde algıları değiştirebiliyoruz. Ve inanın böyle hepsi de bir oyun gibi
Ama mutlaka sizin bu hikayede işte kullandığınız renklerin, e, anne çocuk hikayesinin, pazar figürünün, topuklu ayakkabının, tehlike şeyinin mutlaka bir e, kodu, evet, renklerin üzerine giydiği renklerin bir kodu olmalı yani, değil mi?
renklerin. Evet, evet. Bunları bildiğiniz zaman işte e, mesela bu hafta sonu yapacağımız o atölye programında bunlara birazcık yer vereceğiz. En azından kişilerin kendilerinde böyle bir takım şeyleri değiştirebilmeleri daha kolay hale gelecek.
Hı hı.
Çünkü bir insana hamam böceğinden korkma korkma demekle bu iş çözülmüyor.
Tabii olmuyor. Aynen öyle. Aile dizimini de sormak istiyorum. Şu anda hem e, popüler bir dizi olduğu için de bilmeyenlerin de çok fazla ilgisini e, çekti. E, bu uygulamaya gidenlerin hayatlarında çok e, dönüşen hikayeler de dinliyoruz. Aile dizimi kadersel dönüşümü sağlayabiliyor mu?
Aile dizimi çok güzel bir e, enstrüman, çok güzel bir e, bizim aracı.
Hı hı. Aracı, değil mi?
Ve eğer e, işi iyi yapan birisiyle, ama bu her zaman her yerde geçerli. Mesela bir doktora gittiğiniz zaman da işini gerçekten iyi yapan, mesela bir estetik cerraha gittiğiniz zaman işini iyi yapan var, farklı yapan var.
Tabii ki. Tabii. Hı hı.
Bir diş hekiminde de olduğu gibi iyi yapan birisiyle karşılaştığımızda aile dizimi alanında o morfogenetik dediğimiz alan açılıyor.
Hı hı.
O da işte bizim e, kuantum alan dediğimiz, e, belki bir sonraki yayınlarda birazcık da oradan konuşuruz.
Hı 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 hı.
Oradaki bütün bilgiler bir alanda kayıtlı. Bizim ona kozmik bilinç diyebiliriz, levh-i mahfuz diyebilirsiniz, akayşik kayıtlar diyebilirsiniz. Ve aile dizimi çalışmalarında işte bu karmadan gelen üç nesil önce yapılmış bir olay var. Onların bulunması ve iyileşmesi. Hatta şöyle daha güzel bir örnek olur. Mesela bir kişinin parayla ilgili bir sorunu var.
Hı hı.
Sürekli çalışıyor, çalışmasına rağmen düzelmiyor. Hatta bir bakıyoruz babasında da aynı durum var, dedesinde de aynı. Yani dönen bir döngü. Ve bu aile dizimi çalışması açıldığında enerji olarak o nereden kaynaklanıyor?
Hı hı.
Onun e, böyle bir M R'ını çekmek, orada o olayın nereden kaynaklandığını.
Köküne kadar inebiliyorsunuz o zaman.
Alan zaten direkt söylüyor, diyor bir şey var diyor.
Hı hı.
Mesela para konusuyla ilgili bir anneanne, büyük anneanne geliyor alana. Diyor ki Oradaki olayda hadi eşim çok para kazanırsa gözü dışarıda olur ve ben çok para istemem diyor.
Hmm.
E, evimizin huzuru kaçmasın, az para yeterli diyor. Orada mesela öyle bir inanç koymuş.
Eyvah.
Orada bir karma yaratmış ve bir sonraki nesle, az evvel konuşmuştuk, duygular da aktarılıyor. Oradaki o anneannenin duygusu aktarılıyor, Nilüfer'e kadar geliyor ve Nilüfer ne yaparsa yapsın orası düzelmiyor.
Hı.
E, o zaman şimdi kader kurbanı olmaya gerek yok. Elimizde böyle enstrümanlar var. Bakıp bunun nereden kaynaklandığını bulup e, o e, soydan gelen etkiyi dönüştürüp buradaki para akışını, tıpkı nehir gibi çünkü nasıl nehirde su akar, bizdeki her şeyde, duygularda, maddi manevi her şeyinde bir akışı var. O şekilde aile dizimlerinde sonuç alınıyor.
Evet, ben şimdi tabii sizler gibi böyle kıymetli konukları, bilgileri dinledikçe belli bir zamandır her sabah şunu yapıyorum mesela arabayla işe gelene kadar. Diyorum ki işte sağlığımla ilgili, başarımla ilgili, mutluluğumla, huzurumla ilgili ağzımdan çıkan yanlış bir sözleşme, akit, anlaşma yaptıysam diyorum kendimle ve alanla bunu iptal ediyorum şu anda diyorum. Mesela bunu her sabah böyle bir rutine soktum yani bilerek bir teknikle yapmıyorum elbette ki ama mesela çünkü beni çok etkiliyor. Diyorum ki kim bilir neler söylemişimdir işte bilmem ne olsun da bir daha asla hiçbir şeyim olmasın gibi. Ağzımızdan mesela böyle küçükken bile bir şeyler mutlaka hepimizin çıkmıştır. Şimdi bunların önemini düşününce diyorum ki kim bilir neleri kilitledim ve kilitli bıraktım.
Şimdi e, ben yaklaşık yirmi üç yaşından beri bu konuların içindeyim. O ilk sağlık sorununu yaşadığımdan bu yana ve önce kendimi iyileştirmek
Hı hı.